Usta Öğretici kanalından hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte hazır pizza tabanı ve Türk peynirleriyle kolay bir pizza yapmayı deneyeceğiz. Evet, pizzamızın yapımına başlayabiliriz. Öncelikle sosunu hazırlayacağız. Şöyle güzel bir domates salçam var. Bir kaşık, hadi iki kaşık domates salçasından koydum. Şöyle çok güzel bir e, acı biber sosum var. Biraz acılı olsun istiyorum. Bundan da bir kaşık koymak istedim. Yoksa koymayabilirsiniz de. Şöyle az bir şey suyla, ılık suyla bunu açacağız. Şöyle gördüğünüz iki çorba kaşığı kadar su kullandım. Benim salçam yeteri kadar tuzluydu. O yüzden tuz atmayacağım. Sizin salçanız bakkal salçası ise eğer, yani market salçası ise atabilirsiniz. Şöyle güzel bir kekiğim var. İçerisine bir çay kaşığı kadar da kekik attım. Yine karıştırıyorum. Şimdi bunun içerisine kimyon atabilirsiniz. Karabiber atabilirsiniz. Bir sürü baharat tamamen keyfinize kalmış. Benim içerisine koyduğum sos çok güzel bir lezzet verdiği için acı biber sosu. Başka bir şey kullanmak istemedim. Siz kullanabilirsiniz. Sosumuz hazır. Hazır pizza tabanı bu. Bunu Özdilek'ten aldık. Belki başka markaların da yine vardır. İlk defa deneyeceğim. Çok pratik olacağını tahmin ediyorum. Lezzet konusunda herhangi bir şey şimdiden söyleyemiyorum. Ee, evde biz kendi hamurumuzla yapmıştık pizzamızı. Onu da şuralardan bir yerlerden izleyebilirsiniz. Kartını koyarım. Şöyle içerisinde dört tane pizza tabanı var. Hemen bir tanesini çıkaracağım. Şöyle hazır dört tane pizza tabanı. Şöyle bir tanesini aldım. Buraya serdim. Üzerine hemen sosunu gezdiriyorum. Yine diğer pizza tarifimizde çok güzel bir sos, kolay bir sos tarifi göstermiştim. Onu da yapabilirsiniz. Pizza tabanımızı hazırladık. Sosumuzu verdik. Şimdi iki tane pizza yapacağım. Birisinde sucuk, salam, kaşar, e, peynir falan olacak. Bunu sadece peynirli yapacağım. Bunun için de bizim Türk peynirlerimizden kullanacağım. Bu bizim memleket peynirimiz. Karadeniz'den geldi. Kuymak yaparken e, içine koyuyoruz. Güzel eriyor. Bunu da e, pazarımızdaki peynircimizden aldık. Bu da tel peynirin tel olmamış hali. Yine bu da eriyen peynir. E, kendi peynirlerimizle yapmayı uygun gördüm. Mozzarella ile falan çok güzel oluyor biliyorum. Ama e, kendi peynirlerimizi bir denemek istedim nasıl olur diye. Yani bu zaten eriyen bir peynir olduğu için çok fark edeceğini sanmıyorum.
Evet. Peynirli pizzaların altına parmesan e, koyulur alt tabanına. Bunu da parmesan olarak hayal ettim e, pizzayı kafamda tasarlarken. Parmesan peynirine yakın bir tadı var çünkü. Evet, bunu böyle koyduk. Şimdi bu peynirimizi de mozzarella gibi şöyle dilimleyip farklı farklı koyacağım. Böyle bütün mozzarella koyuyorlar ya e, yabancı sitelerde izlediğimiz pizzalarda. E, alırken onu hayal ettim. Bakalım aynı şeyi yakalayabilecek miyiz? Evet. Bu da tamamdır. Bir nevi Napolitan pizza yapacağımız için e, üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim. Üzerine biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Sızma zeytinyağı da güzel bir zeytinyağıdır. Bu şekilde. Şimdi bunu e, üzerinde yazana göre, yani kullanma talimatlarına göre gidersek, önceden ısıtılmış iki yüz elli derecelik fırında on dakika pişirin diyor. Pişirme süresi fırının özelliğine göre değişebilmektedir. iki yüz elli dereceye açtım fırınımı. Isındıktan sonra bunu fırınımıza atıyoruz. Hemen diğer pizzamızın yapımına geçebilirim. Bunu tepside yapacağım. Altının nasıl piştiğini, yani iki ayrı şekilde altının nasıl piştiğini gösterebilmek için size iki farklı şekilde yapıyorum. Hemen tepsimin altını yağladım. Pizza tabanımı koydum. Sosumu koyuyorum. Şöyle kenarlarını birer parmak boşluk bırakıyorum. Oralara sos koymuyorum. Oralarından kabaracak diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki sadece tahmin bu. Videonun sonunda göreceğiz ne olduğunu. Peynirlerimi yayayım. Bunun peynirini biraz daha az koyacağım. Önceden ısıttığımız iki yüz elli derecelik fırına şöyle gönderiyoruz teliyle beraber. Sıra geldi tadıma. Hemen pizzamızın ilki çıkar çıkmaz alıyorum şöyle. Biraz unuttuk. Hafif kenarları yandı ama önemli değil. Şöyle altını göstermek istiyorum. Tele koyduğumuz için altı öyle çok fazla pişmedi. Normalde pişmesi lazım ama benim fırınımla da alakalı olabilir o.
Lezzeti yerinde. Sosu çok güzel olmuş. Peynirleri tam hayal ettiğim gibi olmuş. Hafif de acılı alttan geliyor. Çok beğendim. Pizza tabanına gelecek olursak, aman aman lezzetli, çok fena, tam bir pizza master hamuru değil. Ama üzerindeki malzemeyi çok güzel tutuyor. Şöyle göstermek istiyorum yakından. Gördüğünüz gibi kenarları da kabarmadı. Altı fena değil, pişmiş. Ama e, üzerindeki malzemeyi çok güzel tutuyor. Bir de diğerine bakacağız. Evet, ikinci pizzamıza bakalım. Karışık pizza. Sosisli mosisli olan. Şöyle bir parça alıyorum. Altını göstermek istiyorum. Bunun altı daha güzel pişmiş. Yani evde pizza taşı yoksa, ki birçoğumuzun evinde pizza taşı yok. E, tepsiyle yüksek ısıda pişirebiliriz. Şimdi izninizle bunun tadına bakacağım. Nasıl? İlk pizzada yaptığımız hata telin üzerinde pişirmekti. Bunu bir yabancı e, sitede, yabancı bir YouTube sitesinde izlemiştim. Teoride çok güzel gözüküyor ama sanırım ev fırınıyla aynı şey değil. Ben evde ev fırınıyla pişirdim. E, telin üzerinde altı istediğim gibi kızarmadı ama tepsinin içerisinde şöyle göstermek istiyorum. Evet, altı çok güzel pişmiş. Burada konumuz hazır pizza tabanı ve Türk peynirleriyle yapılan pizzaydı. Hazır pizza tabanına çok lezzetli diyemeyeceğim. Çünkü çok daha iyisini yine bu kanalda yaptık. Ee, birçok kanalda da yapılan güzel pizzalar var. Ee, ama iyi bir tutucu, çok kolay, hemen pişiyor. Lezzetli mi? Lezzetli. Bir pizza tabanı değil ama pizza üzerindeki malzemeleri tutmaya yarıyor. Kullandığımız peynirler pizzaya çok yakışmış. Tam bir Napoliten, tam bir New York style pizza diyemem. Ama Türk damak tadına çok uygun. Bence böyle bir denemenizi tavsiye ederim. Bizim peynirlerimiz de dünya peynirleriyle yarışabilecek potansiyelde biliyorsunuz. Bir peynirciye gidip ben pizza yapacağım, pizzada kullanacağım. Bana eriyen peynir, hafif tuzlu peynir, parmesan yerine ne kullanabilirim, mozzarella yerine ne kullanabilirim derseniz onlar sizi çok güzel şekilde yönlendirecekler. Dediğim gibi ben bana Karadeniz'den gelen bir kuymak peyniri kullandım. Üzerine tel peynirlerden kullandım. Tel peynirin bütün halini kullandım.
E, yaptığımız sos da çok basitti gördünüz. Dolayısıyla keyifli bir deneyim oldu bizim için. Pizza seviyorsanız ve hemen hızlı bir şekilde pizza yapmak istiyorsanız bunu da deneyin derim, alternatif olsun aklınızda. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.